Dostluk, kardeşlik, arkadaşlık diyorum. Ölenlerimiz için biraz matem, biraz keder diyor. Dinleyen yok. Zeynep bile gitti. Sen haklı çıktın. Bıraktı beni Zeynep. Bir yıldız gibi akıp gitti. Zifiri karanlıkta.
Sen de böyle gebereceksin. Şu dünyanın keyfini bir gün bile yaşayamadan kör kurşuna kurban gitmiş. Vah Ömer'e! Senin de Ömer'den farkın yok. Şu haline bak. Ağla, yalvar, seni de yanına alsın.
Ne diriye saygın var ne ölüye. Hayvan gelmiş hayvan gideceksin.
Heh, sen adamsın da ne alsın? Aylar geçti geleli. Ne oldun? Ne işe yaradın? Hani plak kaset? Nerede kazandığın milyarlar ha?
Beni dert etme sen. Dön köyüne git. Karına çocuklarına sahip çık. İnsanlık öğren biraz.
Ben değil, sen yakışırsın oralara koçum. Çünkü kavgan yok. Kazanacak hırsın, gücün, ateşin yok. Bir bok olamadan öleceksin. Gör bak, ben kralı olacağım buraların. Büyük paralarla adam vuracağım. En sonunda da seni vuracağım bir
Kaybol diyorum, yok ol Selman. Şurada seninle kapışmıyorsam Ömer'in ruhuna azap vermemek içindir.
gün. Sen yine çök oraya ağla. Çünkü aptal ve güçsüzsün. Akıllılar ve yürekler önce kavgaya kapışır. Nam için, şan için kapışır. Heh, önce parayı kazanır, sonra ister ağlar, isterse başkasını ağlatır. Duydun mu şarkıcı?
Ne söylediyse doğru Ömer. Ağrıma gidiyor ama Selman haklı. Dediği her şeyi yapacağım. Sen de o paraları kaset yapmak için vermiştin. Kazanamaz, kaybedersem helal et Ömer.